İşte merakla beklenen İHA gösterisi şimdi başlıyor. Şu an tam 300 İHA'mız özel bir yazılımla kontrol edilerek havalanıyor ve Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin üzerinde yükseliyor. Daha önce bu teknoloji Türkiye'de ilk kez İletişim Başkanlığı tarafından 15 Temmuz anma törenleri esnasında İstanbul Boğazı'nda Kuleli Askeri Lisesi'nde kullanılmış ve unutulmaz bir gösteriye imza atılmıştı. Şimdi de Beştepe'de rüya gibi bir gece bizleri bekliyor. Şimdi o emri göklere yazdık insansız hava araçlarımızla. Ama sadece göklere yazmıyoruz. Bugün güçlü donanmamızla, hava kuvvetlerimizle, Oruç Reis'le, Turgut Reis'le Akdeniz'deyiz. Ege'deyiz, Karadeniz'deyiz ve ilelebet burada kalacağız.
Yol açarım ya. Senin için denizleri kuruturum ya. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım ya. Canım iste canım bile sana kurban ya.